Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Can Yaman'ın en yakın dostundan çok güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman muhteşem kareleriyle dikkat çekti. Ben de sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım ve Can Yaman'dan hiçbir yerde görmediğiniz görüntüler geliyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Ee, Can Yaman yepyeni kareleriyle herkesi hayran bıraktı ve çok güzel e, görüntüsüyle bizlerle beraber oldu arkadaşlar. Ben de sizler için çok özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Hoşça kalın.